Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle doğada kullandığım saatin pilini değiştireceğim. Casio'nun G-Shock'unun çakması bu saat. Çin ürünü, Çin üretimi. S-Shock olarak geçiyor. Pili bitti. Yaklaşık 4 sene kullandım içindeki pili. Ve artık ömrü tamamlandı ve şimdi değiştireceğim. İçinde kullandığımız pil CR2016 3 voltluk lityum bir pil. Şimdi arkasındaki muhafaza kısmını sökeceğim. Buradaki eski pili çıkaracağım ve daha sonra yerine yeni pili yerleştireceğim ve bunun nasıl yapıldığını size de kısaca göstereceğim. Arka kısımda 4 tane küçük vida var. Bu vidaları yerinden sökeceğiz ve şu metal kısmı buradan çıkaracağız. Şimdi başlayalım. Vidalar küçük olduğu için çıkardıktan sonra hemen yanımıza koyacağız. Çünkü kaybolma ihtimalleri yüksek. Siz de benzer saatleri pillerini bittiğinde evde değiştirebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi şurada pili tutan ayrı bir muhafaza kısmı var. Bunu da tutan yine aynı şekilde burada daha da küçük bir vida var. Buradaki vidayı çıkaracağız. Bu küçük vidayı ve daha sonra şu muhafazayı da buradan çıkararak buradan pili yuvasından çıkarmış olacağız. Evet, gördüğünüz gibi o kısım çıktı. Şu muhafaza kısmını alıyoruz. Bu buradaki eski pilimiz. Evet, yeni pilimizi açtık. Onu alıyoruz. Evet, yeni pilimizi artı kısım üste gelecek. Bu yine tırtıklı görünen kısım, iç kısım. Bu da saate doğru gelecek. Eksi kısım bu şekilde yerleştireceğiz. Daha sonra üst muhafaza kısmını takıyoruz. Evet, elimizde şöyle bastıralım. Çünkü yuvadan çıkıyor. Şimdi çok küçük bir vida var burada. Parmağımın uç kısmında görüyorsunuz. Bunu şuradaki yuvaya oturtturacağım.
Evet, bu muhafaza kısmı oturdu. Gördüğünüz gibi. Şimdi dış muhafazayı takacağız. Onun da 4 tane vidası vardı. Şu şekilde kapağımızı örtüyoruz. Şu kulaklarını şöyle çevirelim. Şimdi geldik dış muhafazayı takmaya. Buranın vidalarını takarken şöyle çapraz şekilde vidaları takalım. Karşı yan yana taktığımızda burası sağlamlaşıyor fakat kapağın diğer tarafı açılıyor, yukarı kalkıyor. Çapraz taktığımızda iki taraftan da tutmuş oluyor ve diğer iki vidayı rahatça yerine takmış olacağız. Evet, gördüğünüz gibi çaprazlama taktığımızda şu anda aslında sağlam oldu. Bizim sanayide bir laf var ya, iyi usta parça arttırır diye. İşte onun mantığı bu. 4 tane vidanın tuttuğu yere siz 2 tane vida takarsanız bu teknik olarak şu anda takılmış oldu. Ama yan taraflar o kadar sağlam olmadı. Buralardan kalkması çok kolay. Su alması da kolay. Ama bakıldığında şu anda yerine takılmış, yerine oturmuş şekilde verilebilir bu. Şimdi diğer iki vidayı da takalım ve işi tamamlayalım. Ondan sonra da saatimizi ayarlayalım. Bu kullandığım tornavidada da şu an uç kısmında mıknatıs yok maalesef. O yüzden işimi daha da zorlaştırıyor. İyice sıkıştıralım. Su girmesini engelleyelim. Kolumuz terlediğinde falan da yine oradan herhangi bir nem içeriye girmesin. Evet, pili taktık. Şimdi geldik saati ayarlamaya. Evet, şu an saat hemen bakalım 6'yı 10 geçiyor. 6:10. Tarihimizde bugün ayın 5'i, 5 Ekim. Evet arkadaşlar, saatimizi ayarladık. Şu anda 5 Ekim, saat 6'yı 10 geçiyor. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz de evde bu tür kol saatlerinizin pilini kendiniz değiştirebilirsiniz. Daha uyguna mal etmiş olursunuz. Paranız cebinizde kalır.